Şanlı Diyarlar'dan herkese merhaba. Creativers'in başka bir rehber bölümüyle karşınızdayız. Bugün neyi göstereceğim? Bugün e, izinleri göstereceğim. İzin nedir arkadaşlar? Creatives'te belli bölgeleri izne bağlayabiliyoruz. Belli bölgeleri kendimizin yapabiliyoruz. Mesela şu bölge e, Serhat'ın da herhalde. Serha şu arkadaşın. E, Serhat'ın da evet. Serhat'ın Serhat'ın bölgesine biz herhangi bir şey yapamıyoruz şu anda. Kırmızı gözüküyor bakın. Burası boşta bir bölge. Unclaimed diye yazıyor. Claim edilmemiş, yani sahiplenilmemiş. Burası benim Şanlı Diyarlar. Burası Salih'in. Şimdi farklı farklı üstlerinde ikon var. Şimdi bunu öğrenmeniz lazım. Niye? Eğer birine yanlışlıkla e, izin verirseniz ya da vermek istiyorsunuz, izin vermek istiyorsunuz, veremiyorsunuz. Bunlarla alakalı şeyleri öğreneceksiniz. Bir, nasıl claim edilir? Claim dediğinizde burada size iki tane seçenek sunar. Ya bu malzemeyi vererek kırk tane obsidian bar verecekmişim ya. Ya da e, yüz altın vererek bunu store'dan alabiliyorsunuz. Hani oyun içi para aynı e, şeylerde, telefonlarda olduğu gibi. Orayı claim edebiliyorsunuz. Kendinizin yapıyorsunuz ve orada admin oluyorsunuz. Oradaki bütün gidişattan siz sorumlu olabiliyorsunuz. Claim ettiniz diyelim. İlk başta sanırım e, kömüreydi. Belli miktar kömüre. İkincisinde işte şeye, obsidian'a. Daha sonra başka başka şeylere alabiliyorsunuz. Diyelim ki yaptınız. Şöyle bir mavi oluyor size orası ve seçenek oluyor. Unclaimed edebiliyorsunuz. <clears throat> Oradan kurtulabiliyorsunuz. Settings diyebiliyorsunuz. Buradan zone'un ismini değiştirebilirsiniz. Şanlı Diyarlar. Ve buraya da bir şeyler yazabiliyorsunuz. Herhangi bir şey. Okey. Şu anda üstüne gelindiğinde değil de şöyle şuraya geldiğinizde ee, Şanlı Diyarlar diye yazıyor bakın. Hani orada gözüküyor. Tekrar şöyle yaptığımızda e, Settings'e bastığımızda bir de Advanced Options var. Advanced Options'a girdiğinizde burada Admin, Builder, Interact Only ve Visitors diye dört tane seçenek bulunuyor. Bunları siz atayabiliyorsunuz. Bunları tıklayarak mesela admin'e P V P Enable diyebiliyorsunuz. T N T Enable diyebiliyorsunuz. Fire Enable diyebiliyorsunuz. Bunlar nedir?
P V P birbirinizi kesebiliyorsunuz. T N T patlayıcılar var. Onları patlatma şeyi, e, yetkisi. Fire Enable dediği de sanırım böyle bazı atabildiğiniz şeyler var. Bombadır, odur budur falan. Onları birbirinize atabilme özelliği. Daha sonra attığınızda bundan etkilenme. Visitors'ın yok enable'ı. İşte in, Interact Only'nin yok. Builder'ın yok. Admin'in yok. Bunlar peki nedir? Admin her şeye hakim. Yani en üst seviye ee, şey yetkili. Builder sadece arkadaşlar bir şeyleri alıp ee, yani o şu şu olay, yani şuradan ben şöyle şunları söküp kardeşim buraya da işte lat işte buraya da şunları şöyle koyarsak buraya da ben bunları koyayım şeklinde bir şeyler yapabilme özelliği. Builder bu. Hani gidip şöyle şu tipteki evleri yapabilme ya da yıkabilme özelliğine sahip oluyorsunuz. Builder'ın yetki alanı bu. Ee, Interact Only dediğimiz belli şeylerle etkileşime girebiliyor. Yani etrafı manipüle edemiyor. Hani değiştiremiyor bazı şeyleri ama hani mesela kasaları açabiliyor. İşte ne bileyim e, orada bir alet varsa onu kullanabiliyor falan. Visitors ise hiçbir halta yetkisi yok. Sadece arkadaş gezebiliyor. E, şeklinde olan yetkiler. Bu buranın, alanın yetkisi. Tamam. Peki manage dediğimizde şuradan kişileri players manage, manage players diyor. Kişileri manipüle edebiliyoruz, değiştirebiliyoruz özelliklerini. Atıyorum mesela Mehmet Salih. Burada adminmiş. Admin yetkisi verebiliyorum. Builder, Interact, Visitors yetkisi. Dediğim gibi Visitor sadece gezinebiliyor. Interact only belli şeylere müdahale edebiliyor. Builder build ediyor. Admin işte admin. Orada her altı yiyebiliyor. Buradan bunları e, ayarlayabiliyoruz ve öbür taraftan da bazı şeyler ayarlayabiliyoruz. Oyunun eğer prosuna sahipseniz şurada bir sürü daha şeyi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar genel olarak. Mesela işte Low Gravity. İşte düştüğünüzde hasar almıyorsunuz. E, more Regrow, daha hızlı e, şeyler, e, ağaçlar büyüyor. İşte farm yaptığınızda daha fazla. No P V P, her yerde P V P'yi kapıyorsunuz. Hani sırf kendi alanınızda değil. Her yerde P V P kapanıyor. Disable Explosive, her tarafta patlayıcılar kapanıyor. Default, herkes default olarak visitor, visitor geliyor. İşte ne bileyim Disable Fire Spread aynı şekilde bir şeyler atabilme disable ediliyor. More Treasure daha fazla işte malzeme düşüyor. Spared Creature o tam ne bilmiyorum. O da tartışılır. Ee, onun dışında yetkiler bu şekilde. Ha. Peki kardeşim oldu diyorsunuz. Hoppa. Adam buraya bir sürü yapmış. Var, birkaç kişi var oynuyor şu anda arkadaşlar.
Ee, şimdi başka şey mesela şöyle interact dediğimiz işte bunlarla iletişime geçme. F'e bastım mesela. Buradan ismini değiştirebiliyorum. Yanar kazan. Mesela ismini değiştirdim şu anda bunun. Ya da buraya diyebilirim ki sadece iron ya sadece bilmem ne falan. Size kalmış. Ve atıyorum şurada kilit var. Arkadaşlar burada just me var. Sadece ben. Claim admins claimlerde claim interact only ee, sadece interact only olanlar, claim builder everyone herkes. Zaten visitor dediğinizde e, en düşük yetki o, herkes oluyor. Yani herkes bunu kurcuklayabiliyor. İçindekini alabiliyor ya da işte ne bileyim e, buradan bunu sökebiliyor falan. Esas olay bunlarda değil de şunlarda. Bunlarda. Bunlar kasalar. Kasalarda claim admins ya da builders, buraları seçerseniz permission değişir. Yani bu alandaki e, claim admins'lerin hepsi e, gelir bunu kurcalar. Yani ya da interact only'lerin hepsi gelip bunu kurcalar. Claim builders'lar gelip bunu kurcalar. Hani bu yetkileri vermek size kalmış. Ama şöyle bir şey. Birine builders verirseniz bütün her yeri yıkıp yıkıp geçebilir yani. Admin verirseniz her şeyinizi alıp geçebilir. Hani ondan dolayı birine bu yetkileri verirken e, dikkatli olun. Onun dışında pedlerimiz de var. Pedlerde pedlerde e, özellikler var. Bunu ped bölümünde de işleriz. Şurada aynı şekilde claim'deki kişilerin şu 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 yetkilere sahiptir diye burada da edit diyebildiğiniz bir alan var. Ondan dolayı bu arkadaşlar e, o claim'deki kişilerin lafına da uyuyor. Hani zaten gördüğünüz gibi arkadaş tame edilmiş durumda. Ne yapabilir? Durabilir orada. Vardır, koruma yapabilir. Follow. Ee, karşınızda ama şey neydi ona? Sizi takip edebilir. Dismiss var bir de. Arkadaş salarsınız. Arkadaş saldırır size direkt. Şeklinde. Ee, evet arkadaşlar, izinler böyle. Ee, birinden mesela diyelim ki atıyorum ben şimdi Elon Angel mesela burada oynuyormuş. Settings deyip buradan değiştirebilirim yetkim olduğunca. Ee, adam beni burada ne yapmış? Muhtemelen ya admin yapmış ya benzer bir şey. Play Management dediğimde e, Interact Only'ye çekmiş mesela direkt şeyleri. Overlord'a admin vermiş. E, bunları görebiliyorum. Ekstra alanda ben gidersem oraya bir, bana bir yetki vermiş. Ne vermiş mesela? Angels'ın oraya ışınlanalım. T'ye bastığımızda herkesin bir teleportu var. Oraya ışınlanabiliyoruz. Overlord yok. Angels'ın oraya ışınlanalım.
Işınlanma etkisi zaten çok hoşuma gidiyor. Hemen ışınlandık. Hah, geldik. Neymiş? Burada admin yapmış bizi şey. Angels bize adminlik vermiş sağ olsun. Ee, aha lahana. Bende var diye dokunmuyorum. Başkası alsın bunu. Arkadaşlar şimdi yeniden yapabilirler. Ee, yani uzun lafın kısası. Mesela burada Alone Angels. Bur-, burada mesela vermemiş. Burada ee, şöyle bir şey. O kişiden send request diyebiliyoruz. Tamam mı? Do you like the send request? Builder olarak burada ee, izin ister misin diyor. Yolluyoruz. O da izin alıyor. Hani e, en basit e, şeyle, tabiriyle anlatım bu. Hani e, izinlerde e, arkadaşlar e, inceleyebileceğiniz bu kadar. E, hani bunlara dikkat edin. Dediğim gibi birine verirseniz yetki, arkadaş bütün her şeyi boşaltır. Ha, tekrar toplarsınız. Ayrı mesele. Oh, vine. Void, void. Bunlardan vine çıkıyor. İp yapıyorsunuz bunlardan. Gördüm alayım dedim. Tutamadım kendimi. Bu oyunların bir de kötü tarafı bu işte. Her yeri böyle topluyorsunuz. Manyaksınız o konuda. Manyak olmanız gerekiyor. Crafting'in özelliği. Toplayıcı olacaksın. Öyle ne bileyim avcı vurayım edeyim falan aa, olmaz. Sırf o gitmez. Ondan sonra sıkı. Aa, burada da lahana var. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bugün neyi gördük? İzinleri gördük. Umarım e, faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde ya da incelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar.